Şimdi ilmi konular, bilimsel konular somut verilerle konuşulur. Yani somut konuşursun, iddia değil. Kafadan sallamayla bilim yapılmaz. Yani ben söyledim oldu.
Evet.
Öyle bilim yapılmaz. Somut şeylerle konuşursun. Buna karşı çıktığın zaman da somut şeylerle karşı çıkarsın. Yani öyle dalga geçerek, saldırarak, hakaret ederek ya da işte Kürt Kemalizmi ya da Kürt Güneş Dil Teorisi, yani böyle saçma cevaplarla, çünkü somut şeylerle konuş, konuşan bir insana somut somut donelerle cevap vermeniz lazım. Ben somut somut bulgularla, somut bilgilerle konuşuyorum.
Evet.
Şimdi dinler tarihinden başlayalım, tamam mı?
Evet.
Şimdi bakın arkadaşlar. Semavi dinlerin semavi dinler kiminle başlıyor? İbrahim ve Sara'yla. Değil mi?
Evet.
Şimdi bunlar ikisi de Kürdistan'da doğmuş, Kürdistan'da yaşamış insanlar. Doğru mu? Doğru. Kutsal kitaplarla sabit. Yani Kürdistan, Kürdistanlı olduklarını tartışmaya dahi açmak abes, çünkü kutsal kitaplarla sabit.
Evet.
Tamam mı? Yani kutsal kitaplarla sabit. Burada ne tartışma yapılacak konu ne? Etnik, etnik kökenleri. Neydi? Şimdi şimdi hocam İbrahim ve Sara e, Kürtlerin Hurri, Hurri Kürtlerinin Hurri Kürtlerin Habiru koluna mensup. Habiru aşireti. Habirulardan. Bunlar e, Kürdistan'dan e, İsrail'e göç edip, tamam mı? Orada yeni bir ulus, yeni bir e, itikat başlatıyorlar. Anlatabiliyor muyum? E, ve e, kendileri Habiru oldukları için e, onların soyundan gelen, onların devamı olan İbraniler Habirular, ya hocam İbrani demek Habiru demek. Zaten kelime oradan geliyor. Yani Hebreo, Hebreo, Habiru demek. Ee, ve bunu e, İbrahim ve Sara'nın Kürt olduk. Zaten e, Sara Harran Kürt kral, kralın kızıdır. Yani Harran prensesidir. Ee, başlatan da odur. Başlatan da odur. Yani siz bakmayın hani kutsal kitaplar e, bu şimdi dinler ve kutsal kitaplar bu tarihi ataerkil bir e, bakış açısıyla anlattıkları için anlatabiliyor muyum? İbrahim diye sunar size, Musa diye sunar size, İsa diye sunar, Muhammed diye sunar. Tamam mı? Siz onu Sara olarak okuyun, siz onu Asiye olarak okuyun, siz onu Meryem olarak okuyun, siz onu Hatice olarak okuyun.
Kadın Peygamberler bu kafayla yazılmış bir kitap. Anlatabiliyor muyum? Çünkü onları yetiştiren onlardır. Şimdi e, İbrahim ve Sara e, Habiru Kürtlerinden ve bunların Habiru Kürtlerinden olduğunu, e, Habiru oldukları için e, İbranilerin Habiru, Hebrev olarak anıldıklarını ve o yani İs, İsraillilerin, İbranilerin Kürtlerin bir boyu olduklarını. Ama sonradan şimdi yeni bir din kurunca o din üzerine şekillendiler ve Kürtlüklerini kaybettiler. Yani yeni bir ulus haline döndüler. Çünkü yeni bir itikat, yeni, anlatabiliyor muyum? Yeni bir e, akım, yeni bir mantalite, hayata yeni bir bakış ve yenileştiler. Yani eski e, özlerinden uzaklaştılar.
Yani buna bir örnek, güncel bir örnek verelim. Daha iyi anlaşılsın bu nasıl olur diye. Çok güncel bir örnek verelim. E, Kürtlerden bir birçok Kürt aşireti Hristiyanlaştıktan sonra, daha doğrusu Hristiyan dinine mensup olduktan sonra iki tane kiliseye tabi oldular. Birisi Gregorian Ermeni Kilisesi'ne, ki onlar daha sonra Ermeni olarak Ermeni ulusunun bir parçası haline geldiler. Anlatabiliyor muyum? Çok önemli. İşte böyle Kürtler veya diğeri de Süryani Arameş Kilisesi. Ee, yani şimdi Kürtlerden hem de büyük bir yekün. Bugün biz Ermeniyiz diyenlerin yekün, büyük bir yekünü aslında Kürttürler. Hristiyan Kürtler. Ama ki Ermeni kilisesine tabi oldukları için Ermeni ulusunun bir parçası haline geldiler. Yepyeni bir e, ulus oluşturdular. Tıpkı ona benzer bir şekilde diyor ki üstadımız, Habirular,
Ve Yahudi Yahudi Kürtler gibi.
ha, Habirular, Habirular güneye indiler. Oradaki kavimlerle, oradaki yerel insanlarla e, kaynaştılar ve orada yepyeni bir dil ve dahi yepyeni bir medeniyet oluşturdular.
Habirular toplu olarak değil. Sadece üç kişi.
Evet.
İbrahim, karısı ve yeğeni.
Evet. Evet.
İbrahim, Sara ve e, şey Lut.
Peki e, İbrahim, yani Yahudayilerin veya İbrahim'in Habiru aşiretinden olduğuna dair, Habiruların Kürt olduğuna dair elimizde hangi maddi deliller var?
Hocam e, kadın, Kadın Peygamberler kitabından okuyayım mı bunu?
Gerçi sizin o bilgiler e, lütfen buyurunuz. Ben de onu aslında söyleyecektim.
Yani sizin bu çalışmanızın içinde bunlar var. Sevgili Kürtler, bütün detayları, bütün dipnotlarıyla, bütün kaynaklarıyla var. Lütfen bu delilleri o kitaptan okuyun.
Hocam Hazreti İbrahim'le Hazreti Hasara'nın Habiru Kürt boyuna mensup olduklarını ve bugün Yahudilerin etnik ismi olan Hebrev, Hebreer yani İbrani kelimesinde işte bu Habiru isimli Kürt boyundan geldiğini belirten kaynakları söylüyorum.
Hebreş.
yüz otuz dokuz. Hocam Moshe Greenberg'in The Habiru diye bir kitabı var. The Habiru American Oriental Society Published yayın evinden çıkmış. bin dokuz yüz doksan beşte New Haven'da basılmış. George Mendenhall'ın The Tenth Generation yani onuncu jenerasyon diye bir kitabı var. The Origins of the Biblical Tradition. Bunu da The Johns Hopkins University Press adlı yayın evi basmış bin dokuz yüz yetmiş üçte. Aynı yazarın başka bir kitabı var. Israel's Fate and Hist- Fates and History. İsrail'in Yüzü ve Tarihi. O da An Introduction to the Bible in Context diye devam ediyor. Onda Westminster John Knox Press basmış iki bin bir yılında Louisville'de. Onun dışında Avner Falk'ın e, kitabı var. E, Psychoanalytic History of the Jews. Yahudilerin fiz-, fizyoanalitik tarihi diye. O da Associated University Press basmış Londra'da bin dokuz yüz doksan altı yılında. Bu kitabın sekseninci sayfasında bahsediliyor. Ee, onun dışında Israel Finkelstein'la Neil Asher Silberman ortak bir kitap var. The Bible uh, Unearthed diye. Archaeology's New Vision of Ancient Israel and the Origin of the Sacred Text diye. The Free Press basmış onda New York'ta iki bin bir yılında. Ferdinand Hennerbichler'in var. Die Herkunft der Kurden Almanca. Yani Kürtlerin Kökeni isimli kitap. Ferdinand Hennerbichler Alman. O kitabın yetmiş beşinci sayfasında bahsediyor. Bunu da Peter Lang Verlag isimli yayın evi basmış. Benim ikamet ettiğim Frankfurt am Main şehrinde iki bin on yılında. Ee, bir de e, ismi çok hoşuma giden, daha doğrusu ön ismi. Pia Piiroinen isimli bir yazar. Pia ismini de çok seviyorum. Almanya'da da çok meşhurdu bu Pia ismi. Hmm, Mehabirut Mahabharata diye bir kitap. Onun birinci cildinin ikinci ve üçüncü sayfalarında Books on Demand yayın evi basmış. iki bin on sekiz yılında basılmış kitap. Nerede basılmış? Finlandiya'nın yani Sohumi'nin başkenti Helsinki'de. Ee, onun dışında David McDowell'ın kitabı var. A Modern History of the Kurds.
E, orada bahsediyor. Cafer Şeyhül İslami. Şimdi bu batılı, bunlar da doğulu. Cafer Şeyhül İslami'nin Kurdish Identity, Discourse and New Media e, isimli kitabında kırk sekizinci sayfada. E, bu da iki bin on bir yılında New York'ta basılmış. E, bunun dışında e, Gina Lennox, İsrailli yazar kadın. E, Was Abraham a Kurd diye makalesi var, bilimsel makalesi. Yani İbrahim Kürt müydü diye. Bu bilimsel makale yirmi iki Temmuz iki bin dört tarihinde Jerusalem Post gazetesinde yayınlanıyor. Hamma Mirvaisi var. Who is Abraham? The man known as the forefather of Jews diye. Ee, bu makale de var. İngilizce bu makale Eckert Daily'de yayınlanmış. Yani e, deliller bunlar, yani kaynakları bunlar. Ee, şimdi e,
Evet. Şimdi
bütün bütün bulgular, bütün bulgular ya zaten e, bunu gösteriyor. Yani şimdi hocam mesela İslam tarihine baktığım zaman, tamam mı? İbrahim'in Kürtlüğünü gizliyor. Nemrut'un da Kürtlüğünü gizliyor. Hani kötü biri olduğu için değil, devlet olduğu için. Kral. Devlet yakıştırmıyor, devletsizliği yakıştırıyor. Ama mesela
ha, Kürt'e devlet yakıştırmadıkları için Nemrut'un Kürtlüğünü saklıyorlar.
he he Nemrut'un da Kürt.
Anladım.
Hı. Ama mesela diyor ki mesela şeyde mesela İbn İshak şöyle anlatıyor, tamam mı? İbn İshak diyor ki işte e, İbrahim'le e, Nemrut şimdi tartışıyorlar. Şimdi İbrahim onların putlarını kırmış ya. Nemrut kızmış tabii. E, İbrahim abiye kızmış. Niye bizim putları kırdın diye. İbrahim de gençtir o zaman yani. Genç bir çocuk. Bunlar kavga ediyor. Nemrut ben buna ne ceza vereyim diyor. Bunu İbn İshak anlatıyor. Yani İslam tarihinin en büyük, en muteber güya tarihçilerinden biri.
Hmm.
Tamam mı?
Evet.
Güya tarihçilerinden biri. Yani böyle bir adam günümüzde yaşasa ben adam yerine koymam. Ya. Şimdi neler anlatıyorsun? Anlatayım yani. Diyor işte e, bunlar kavga etmişler, ne ceza vereyim? O sırada orada bulunan, o tartışma esnasında orada bulunan Heyzen isimli bir Kürt, bak bak bak, Heyzen isimli bir Kürt, onu ateşe atma fikrini vermiş Nemrut'a. Nemrut'un da bu hoşuna gitmiş bu fikir. Onu ateşe atmış. Şimdi İbn İshak e, bunu e, Şuayb el-Cabai'den naklediyor.
Hmm.
Tamam. Şuayb el-Cabai'den naklediyor. Bu e, Şuayb el-Cabai denen e, Arkadaş ise şeyden naklediyor. Abdullah İbni Ömer'den. Şu ikinci halife Ömer var ya, onun oğlu. Çıkış noktası o, Ömer'in oğlu bu hikaye.
Allah'ın laneti yalancıların üzerinde olsun.
Ha, şu, daha bitmedi, bitmedi, bitmedi.
<laughs>
Yani diyor ki, bir de diyor ki, şimdi bununla kalsa iyi. Bir de diyor ki bu olaydan dolayı diyor Allah lanet etmiş Kürtlere. Tamam mı?
Hmm.
Kürtler e, işte ömür boyu devlet sahibi olmasınlar diye yani kıyamete kadar. Yani şimdi e, şimdi arkadaş önce olay öyle bir anlatıyorlar ki, tamam mı? Kavga ediyorlar. Şimdi İbrahim nedir hiç bahsetmiyor. Yani ırkı nedir, etnik hiç bahsi yok. Nemrut nedir hiç bahsi yok. Tamam mı? Olayı hiç kimsenin etnik kökenini, kavmini bahsetmeden anlatıyorlar. Ama oradaki sıradan kişi, tamam mı? Kürtlüğünü adam şey, ya sanki diyorsun ki ya olay İskandinavya'da geçiyor. Ha, öyle zannediyorsun. Bu e, bu İbrahim Norveçli, tamam mı? Bu Nemrut da herhalde İsveç kralı. Tamam mı? <laughs> Biri Nemrut İsveç kralı, İbrahim de Norveçli. Bunlar kavga ediyorlar. Ne ceza vereyim? Ama orada işte aralarında orada bir Kürt varmış. O da e, oraya kaçmış, iltica etmiş. Kobani'den kaçmış. Tamam mı? Gitmiş oraya iltica etmiş. Ya şimdi arkadaş o Kürtse yani orada o bulunan, o zaman diğerleri ne yani? O, o kalabalık, o İbrahim, on, onlar ne? Değil mi? Yani o Kürtse. Onlar ne yani? Ha, onlar Kürt değilse o Kürt'ün orada ne işi var? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani ve diyor ki işte bundan dolayı Allah lanet etmiş, tamam mı? Kürt, Kürtlere.
Hmm.
Yani çok ilginçtir.
Evet.
Şimdi Kürtlerin Kürtlerin e, o yani İbrahim'le Nemrut'un Kürtlüğünü hakikaten biraz önce isimlerini saydım. Pek çok bilim insanı bunu ta- teslim ediyor. Yani erdemli bilim insanı, hakkaniyetli bilim insanı tem- te- e, teslim ediyor. İnkar etmeye çalışanlar da işte bunlar daha çok e, ne yazık ki üzülerek söylüyorum, daha çok Müslümanlar oluyorlar. Müslüman ilim erbabı oluyorlar. Ama onların e, aktarımlarında da sırıtıyor. Yani İbrahim ve Nemrut'un Kürt'ü sırıtıyor.
Hmm.
Yani saklasalar bile, saklamaya çalışsalar bile sırıtıyor. Onun dışında e, şimdi semavi dinler İbrahim ve Sara ile başlıyor. İkisi Kürt. E, bir tane kadın var mesela bin sene sonra. Şimdi bu kadın olmasa e, ne Musa olacak, yaşayacak. Dolayısıyla ne Tevrat olacak, ne de onun ardılları olan işte İncil'dir, Kur'an'dır, İsa'dır, Muhammed'dir. Ya bunlar olmayacak. Semavi dinler o kadın olmasa. O kadın olmasa şu an belki yeryüzünde tamamen farklı inançlar, farklı kültürler değil mi? Farklı e, itikatlar, farklı bir dünyada yaşıyor olacaktık. Kim o kadın? Asiye. Yani İslami kaynaklarda Asiye diye geçen kadın ama tabi bu gerçek ismi değil kadının. Yani onlara yakıştıkları bir isim. Gerçek ismiyle Nefertiti.
Nefertiti bile gerçek ismi değil. O da Mısırlıların taktığı isim. Kızın ger- kadın gerçek ismi Taduhepa. Şimdi bu kadın Kürt. Şimdi bugün semavi dinler varsa bu gene bir Kürt kadınıyla başlıyor. Şimdi onlardan önce, yani Asiye'den de İbrahim ve Sara'dan da önce e, Nuh tufanı var değil mi?
Evet.
Şimdi Nuh tufanı nerede? Hem Tevrat'ta hem Kur'an'da baktığın zaman açık açık Kürdistan'da olduğu belirtiliyor değil mi? Nuh tufanı. Şimdi Kürdistan'da olduğu belirtiliyor açıkça. Mesela Tevrat'ta bahsediliyor. Kur'an-ı Kerim'de mesela dağın ismi de veriliyor yani. Cudi dağın, gemi Cudi'ye oturdu diyor. Ha, Hud suresi kırk dördüncü ayette. Şimdi pek çok İslam alimi mesela işte Pakistanlı bir İslam alimi var. Yani yirminci yüzyılda yani İslam dünyasının yetiştirdiği en büyük alimlerden biri. Yedi ciltlik Tefhimül Kur'an'ı var adamın. Mevdudi. Ha?
Evet.
Mevdudi mesela Hazreti Nuh ve kavminin konuştuğu dilin Kürtçe olduğunu söylüyor. Ha?
Mevcudi, şey Mevcudi diyorum. Mevdudi e, Pakistanlı bir alim.
Evet. Ve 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 bu Tefhimül Kur'an'ın Türkçesi de var. Türkiye'de de basılıyor.
Evet. Ama o Türkçe'de yok.
Türkiye'de öyle bir ifade geçmiyor.
Evet, tercümesinde bu yok.
Ama Urduca orijinalinde ki bunu buradan da selamlarımı göndereyim. Sevgili e, dostum e, Kutbettin Nurlubaş bunu kendi Facebook sayfasında fotoğrafını çekip yayınladı yani. Orada direkt bahsediliyor yani. Oradaki o Kürt, Kürdistan silinmiş biliyor musun?
Kim yayınladı bir daha?
Türkiye'de Tef, Tefhimül Kur'an'ın Türkiye'deki tercümesinde silinmiş onlar. Yani bunu yapan da öyle bunu yapan da sizin o Kemalist rejim dediğiniz Kemalistler değil yani.
Kim e, kim yayınladı?
Şey, İslamcılar yani tevhidi. Tevhidi yani. En tevhidi bildiğimiz İslami kesim yapıyor bunu. Kendilerine şey diyorlar. Türkiye'li Müslümanlar. Türkiye'li. Hani sanki Türkiye bir Hristiyan bir ülke. <laughs> Bunlar da o Hristiyan ülkede yaşayan altmış yetmiş kişilik bir Müslüman azınlıkmış gibi Türkiye'li Müslümanlar. Yani Türkiye halkı zaten hepsi Müslüman. <laughs> Yani Türkiye'li Müslümanlar ne yani? Sanki, sanki Budist bir ülkede yaşayan bir küçük Müslüman azınlıklarmış gibi.
Evet.
Çünkü kendi, kendi etraflarındaki elli altmış kişi dışında herkesi kafir ilan ettikleri için kendilerine Türkiye'li Müslümanlar diyorlar.
Burada bir kandırmaca var diyor.
İşte bunların bastığı kitaplarda Mevdudi. Başka kim var? Sadece Mevdudi değil. Türk Seyyah, Evliya Çelebi. Evliya Çelebi seyahatnamesinin dördüncü cildinde hocam e, Kürdistan gezisi dördüncü cildinde Hazreti Nuh ve kavminin konuştuğu dilin Kürtçe oldu. Bak Kürtçe. Yani adamlar, adam Nuh'a Kürt diyor. Evliya Çelebi diyor Türk seyyah. Ve, ve bu ne, kim basıyor bunu biliyor musun hocam?
Hı.
Bunu kim basıyor? Aynen bu ifadelerle. Hazreti Nuh ve kavminin konuştuğu dilin Kürtçe olduğunu e, Evliya Çelebi seyahatnamesi dördüncü basan da Yapı Kredi Yayınları hocam.
Bakmadan yapmış, yazmışlar canım.
Muhtemelen gözlerinden kaçmıştır.
Bakmadan.
Ama Yapı Kredi Yayınları bastı bunu.
Evet. Evet.
Mevdudi. Başka kim var? Ermeni tarihçi Migdisi söylüyor. Nuh ve kavminin konuştuğu dilin Kürtçe olduğunu. Şimdi <clears throat> şimdi hocam bunlar yani az buz insanlar değil. Anlatabiliyor muyum? Daha pek çok ya zaten coğrafya belli. Şimdi isimlere baktığın zaman Nuh zaten Kürtçe bir isim. Tamam mı? Dünya yeniden kurmuş. E Nuh yeni demek. Şehri Nuh, Şırnak. <clears throat> Nuh'un şehri. Gemi nereye oturdu? Kur'an-ı Kerim'de Hud suresi kırk dörtte Cudi'ye oturdu diyor. Şimdi Cudi dağının ismine bakıyorsun, Kürtçe gemi olayını anlatıyor. Yani kendine sığınacak bir yer buldu anlamına geliyor. Cudi. Tamam mı? İbrahim mağarada doğmuş. Ma, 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 bir mağaranın kenarında doğmuş. E, ismine bakıyorsun, mağaranın kardeşi demek. Nemrut diyorlar işte ilk defa tarihte ölümsüzlük iddiasında bulunan kişi. E, ismine bakıyorsun, ismi ölümsüz demek Kürtçe'de yani Nemrut. Tamam mı?
Evet.
Yani coğrafya Kürdistan. İsimleri Kürtçe. Yani bunların Kürt olması neden garibine, yani insanların garibine gidiyor? Ve yani Japon mu bunlar? Ne yani? Mesela ne yani? Şimdi Kürdistan'da yaşamışlar. Tamam mı? Kürdistan'da doğmuşlar. Kürdistan'da doğma büyümüş. Başka ne olabilir yani? Ya mesela Urfa'da doğmuş büyümüş veya Şırnak'ta yaşamış peygamberin Japon olması mı size daha akla, ya da Arap olması, İb- İbrani olması ya da Alman olması mı size daha akla mantığa uygun geliyor?
Şimdi ben e, bir, bir şey daha e, netleştirelim. Üstadım. Tamam. Bir şey daha netleştirelim üstadım müsaadenizle. İslamcıların çok iyi bildiği bir kitaptan bahsediyoruz. Yani e, kitabın ismi Tefhimül Kur'an, yani Kur'an'ın anlamak. Kur'an'ı anlamak anlamında bir tefsir yazmıştır. Yazarının ismi e, Ebu'l Ala el-Mevdudi'dir.
Mevdudi. Ebu'l Ala el-Mevdudi bin dokuz yüz üç yılında e, doğmuş. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş dört Eylül bin dokuz yüz yetmiş dokuzda vefat etti. Çok değerli bir alimdir yani. Üstad Mevdudi.
Bu Pakistanlı birisidir.
Böyle.
Şimdi bu Pakistanlı alimin ismi Mevdudi. Ebu'l Ala el-Mevdudi kendi e, Kur'an tefsirinde e, İbrahim'in Kürt olduğunu, Nuh'un Kürt olduğunu, İbrahim'in de Kürt olduğunu yazıyor.
İbrahim değil, Nuh. Ondan önce Nuh.
Bu kitap Türkçe'ye tercüme edilmiştir. Bu kitap bende var. Türkçesi de var bende. Ama orijinali yok. Ve bu kitap bildiğim kadarıyla, şimdi ben e, baktım hangi kitap, şey, kitap evinden almışım, onu da hatırlamıyorum. Ama herhalde İnkılap Kitap Evi olması lazım. İnkılap mı?
Tefhimül Kur'an mı? Onu basan neydi? Aklımda değil yayın evinin ismi ama.
Yalnız basanlar İslam, İslamcıdır.
Tabii tabii öyle şey değil. Sağcı, muhafazakar ya da Kemalist değil.
Ha, böyle e, seküler, seküler, seküler değiller.
Aynen bildiğin tevhidi Müslümanlar yani.
Yani bugünkü bu şeriatçı, İslamcı camianın ha,
Tabii tabii. Biz bütün sınırlara karşıyız. Kürt milliyetçiliğine de Türk milliyetçiliğine de karşı. Bunlar yani.
evet, bu kesim tarafından özellikle Kürt, e, Kürtlüğü İbrahim'in, Nuh'un Kürtlüğü üzerinde kalın çizgiler çizilmek suretiyle, silinmek suretiyle e, Türkçe'ye tercüme edilmiştir.
Ali Şeriat'ın kitaplarını da öyle yaptılar. En en radikal devrimci İslamcı İslami kesimler bastı o kitabı ve o Kürdistan isimlerini sildiler.
Hı. Evet.
Medeniyet tarihi, iki ciltlik medeniyet tarihi kitabında Ali Şeriat.
Evet. Bu da yani bu da sizin deyiminizle şeyi aslında ortaya çıkarıyor. Bu İslamcı feministlerin, feminist İslamcıların efendime söyleyeyim,
Ha, sohbetin başında söylediğimiz şeyin de bir nevi o doğru, ona da bir
evet, ve diğerlerinin sizden bahsedilmeme, bahsetmemelerinin sebebi, eserinizden bahsetmemelerinin sebebinin içlerindeki Türk ırkçılığını veya Kürt düşmanlığının sebebi olduğu ortaya gel, orta yere geliyor. Yani e, Kur'an'da bile geçse bu Kur'an'ı Kur'an'ı bile kapatırlar, göstermezler. Hasılı kelam şunu bilmenizi tekrar söyleyelim. Yani bir bir millet ki bir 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 kendisini bir millet olarak tarif eden bir bir zümre ki kendi varlıklarını Kürdün yokluğu üzerine bina etmiş.
evet.
İslamcısı da bunu yapıyor. Solcusu da bunu yapıyor. Kemalisti de bunu yapıyor. M H P'lisi de yapıyor. Herkes yapıyor. Burada bir tuhaf bir durum var. Hastalıklı bir durum var. Gerçekten tuhaf ve hastalıklı, mariz, malul bir hal.